Arkadaşlar herkese selamlar tekrardan. Yani dün bir video paylaştım ve video paylaşımından sonra beni izleyen bir arkadaşın çok böyle hakaret üsluplu yazısını okudum. Gerçekten üzüldüm. Çünkü burada benim paylaşmak istediğim arkadaşlar, sizlere paylaşımda bulunduğum zaman ben buradaki hayatla ilgili bazı bilgileri sizlere paylaşıyorum. Yani bunu bir insandan veya başka bir kurumdan 5 kuruş para almadan bir hizmet vermeye çalışıyorum. Ama anladığım kadarıyla bazı insanların kafasında ben bu YouTube üzerinden çok paralar kazanıyormuşum gibi bir intiba bırakmış gibiyim. Yani arkadaşlar ben video paylaşmayı artık pek istemiyorum gibi bir olay oldu. Yani ben paylaşınca sıkıntı yaşıyorum. Dün paylaştığım videoda şöyle söyleyeyim. Buradaki insanların yaşayışıyla alakalı bilgiler vermek istedim ama arkadaşımız, o yazan kişi burada işte benim yazmış olduğum paralara yaşanılmayacağını, kesinlikle çalışamayacağını insanların, burada yaşarken işte atıyorum taksi işi yapacaksa bu paralara çalışılmayacağını, ehliyetin işte Türk ehliyeti varsa Ukrayna ehliyetine çevrilmeyeceğini, ya bunun gibi birçok böyle yani yazılar yazmış. Bir de demiş ki bu arkadaş bir şeyden mi nemalanıyor benim için? Yani sanki ben bir yerden para kazanıyormuşum gibi, sanki benim bir yerden çıkarım varmış gibi. Arkadaşlar yani ben çok üzüldüm. Yani gerçekten şunu söylemeliyim ben öncelikle. Gerçekten de burada ben bu işi anlatırken, ev kiralarından bahsederken veya bir iş kurulumundan bahsederken bunu zaten minimum şeklinde kendi açımdan bunu anlatmaya çalıştım. Yani insanların burada tabii ki yaşayışını bilmediğim için, nasıl yediklerini, nasıl içtiklerini, nerede eğlendiklerini bilmediğim için ben minimum şekilde bir şeyler yazmaya çalıştım, bir şeyler söylemeye gayret gösterdim. Yani kaldı ki ev kiraları atıyorum 300-400 dolardan başlıyor dediğim zaman bu doğru. Bunda bir yalan yok. Artı zaten oturumunuzu aldığınız zaman mutlaka devlet size burada oturum verdiği zaman demeyecek mi? Yani bu adam buraya ben oturum verdim ama bu adamın da bir şekilde çalışıp para kazanması lazım, yemesi içmesi lazım ki burada vermiş olduğum oturumu süresince yaşayabilsin. Doğru mu? Yani ola ki oldu kaldı ki bunlar bilinen şeyler. Yani oturumunuzu aldıktan sonra zaten bir iş yapabilirsiniz veya bir dükkan açabilirsiniz. Zaten oturumunuzu alırken size devlet vergi numarası veriyor. Ukrayna vergi numarasını aldıktan sonra her türlü araç alabiliyorsunuz, ev alabiliyorsunuz, iş yeri açma hakkınız var. Bunun gibi birçok size bahsettiğim şeyleri de yapabiliyorsunuz. Ama bu arkadaş biraz kendinden çok farklı böyle Bahsederken özellikle beni böyle kırıcı sözler yazdı. Ben okuduktan sonra tabii ki çok üzüldüm. Çok kırıldım. Yani bunu beni rencide edecek şekilde yazmış. Ama şunu söylemeliyim. Yani ben dediğimde 10 bin dolara, 15 bin dolara, 20 bin dolarlara yani bir yer açılamaz diye bir şeyler de söylemiş, yazmış. Yani bunlara komik paralar diyebilir ama burada arkadaşlar 10 bin dolara ufak bir kafe açabilir insan. Niye açamasın? Yani istedikten sonra yani burada yaşayabilme anlamına ben minimumunu söylüyorum zaten bu işin. Yani buraya gelip de hemen geldiğiniz zaman siz burada bir şey açamazsınız tabii. Oturumunuz yok, çalışma izniniz yok, hiçbir şey yapamazsınız. Dilini bilmiyorsanız, kültürünü bilmiyorsanız hiçbir bok yapamazsınız işin doğrusu arkadaşlar. Yani biraz argo olacak ama hiçbir bok, hiçbir şey yapamazsınız. Ama benim burada söylemek istediğim sadece minimum şekilde buraya geldiğinizde nasıl gelebilirsiniz? İşte burayı biliyorsanız eğer, ama buraya 3 gün gelip de ben buraya 20 yıldır tanıyorum demenize şey yok. Yalan atmayın. Çünkü ben 18 yıldır artık 18. yılımı dolduracağım. 18 yıldır ben burada yaşıyorum. 17 yıl bitecek Kasım ayında. Ben bile burada hala çok zorlu mücadeleler verdik. Yeri geldi, zorlandık. Ama gidenler gitti, kalanlar kaldı arkadaşlar. Yani demek ki bazı şeylerde teferruatlı davranmanız gerekiyor. Yani yok benim sigarama yetmiyor, yok benim şurama yetmiyor, burama yetmiyor dediğiniz zaman tabii ki yetmez. Yani bir sonuçta insan affedersiniz 2000 dolar da kazansa o para istedikten sonra yetmeyebilir. Ama bazı insanlara diyorum ki ben işte minimum diyorum 300-400 dolar ev kirası, işte bunun yemesi içmesi 120-150 dolar 200 dolarlardan bahsettim. Arkadaşlar insan istedikten sonra tek başına bir kişiden bahsediyorum. 200 dolar evini doldurabilir. Yani 200 dolar dediğimiz para bugün Ukrayna parasıyla 8000 grivniye geçiyor. 9000 grivniye yakın para yapıyor ki 9000 grivni de burada evin mutfak masrafı için gayet normal arkadaşlar. Tek başına yaşıyorsa bir insan dedim zaten. Hani ben bunun sigarasını, içkisini, eğlencesini saymadım. Ha o kendi bileceği iş. Tabii ki yetmez. Eğer sigara 5 paket içiyorsa, haftanın bir günü karı kıza gidiyorsa, masajına gidiyorsa, eğlenmesine gidiyorsa onu bilemem. Ama ben burada masum bir şekilde normal bir insanın gerçekten insan gibi yaşayabilmesi anlamında, nasıl neler yapabilmesi anlamında ben minimumunu söyledim. Kaldı ki bunun dışında ev kiralarının minimumunu söyledim. İsterse insan tek başına 1000 dolarlık evde de yaşayabilir. Yetmez tabii ki. Yani bu insanın yaşayış tarzına bağlı. Bir insan 1000 dolar kazanıp yetiremiyorum, çok pahalı diyerse onu kendi sorunu. Çünkü arkadaşlar yani ben 1000 doların çok çok altında şu anda çalışıyorum ve inanın ben ucu ucuna yaşıyorum ama yaşıyorum. Yani ama ben 1000 dolarlar, 2000 dolarlar kazanmıyorum ama kazanılabilir mi? Kazanılabilir. Yani çok farklı işler var. Ama bunu 2000'li 3000 doların üzerinde tabii ki çok farklı işler var. Bunları da söylemek istemiyorum buraya. Yani Türkiye'den gelip de burada çok farklı işler yapanlar da var. Ama adam gibi adam gibi çalışmak isteyenler için burada yaşam alanları çok fazla Normal yaşamak istiyorsa uygun bir şekilde, yani uygundan kastım arkadaş abartıya kaçmadan 300 dolar 400 dolar ev tutarsın. Tek başınasın kardeşim. Sigara 3 paket içiyorsan bir paket iç kardeşim, yani içme yani. Allah Allah. İçkiyi çok içiyorsan az iç. Eğlenceni çok yapıyorsan aza indirge yani belli bir süre. Yani yaşam standartlarını ne kadar çok yükseltirsen o kadar daha çok fazla iyi yaşayabilirsin. Ben sadece bunu başlangıç anlamında söyledim. Yani kafeterya açarsın, açamazsın. Tabii ki açarsın 15 bin dolara, 20 bin dolara. Niye açamazsın ki? Ama çok böyle lüks bir kafeyi de açamazsın yani. Bu da doğru. Ama dediğim gibi taksi işi de yaparsın. Niye yapamıyorsun ki? Yani oturumunu aldıktan sonra, burada yaşamaya başladıktan sonra arkadaş burada işler yapabiliyorsun. Sonuçta devlet sana vergi numarası veriyor. Vergi numarasını aldıktan sonra banka hesapları açabiliyorsun. Bankamatik hesabı alabiliyorsun. Bir şekilde devlet sana burada yaşama imkanı veriyor. Yaşama imkanı verdiği zaman bu insanın nasıl yaşadığına dair de az çok fikir elde edebilirsiniz. Yani bu şekilde bir şekilde çalışması gerekiyor bu insanın ki burada yaşayabilsin. Doğru mu yani? Bunları böyle sıraya soktuğunuz zaman bu bir sıralamayla gidiyor. Ama bazı arkadaşlar var, böyle gençler var. 3 gün 5 gün gelip burada o bana yetmiyor, bu arkadaş neyden nemalanıyor derseniz ben bu arkadaşın mesajını sildim arkadaşlar. Bana yazmasın, eğer beni dinliyorsa şu anda bana yazmasın. Arkadaşlar bana kötü şeyler yazmanıza gerek yok. Veya beni takip etmeyin arkadaşlar. Ben zorla kimseyi takip edin demiyorum zaten. Bana yazmayın lütfen. Benim kafamda olan insanlar bana yazsın. Ne bileyim, gerçekten buraya Ukrayna sevgisiyle yananlar yazsın. Gerçekten Ukrayna ile bağlantısı olanlar insanlar yazsın. Yani burada yaşamak, uzun süre yaşamak öyle kolay değil arkadaşlar. Ben 17 yılımı burada devirdim. Bakın 18 yılıma giriyorum. 18 yıl. Yaşım artık 47-48'lere gelecek. Ben yakında 48 yaşına gireceğim ve bunun 17 yılını burada geçirdim. Yani bunu da artık ben burada paylaşırken gerçekten elimden geldiğince size videolar paylaşıyorum ama yazık yani, çok üzüldüm. YouTube'da benim hiçbir menfaatim yok. Hiçbir buradan yan gelirim yok. Gerçekten bazen arkadaşlar söylüyor ya Barış abi bize lütfen Kiev'den bazı manzaralar çek. Yani ben sırf onları kırmamak için, o insanları tanıdığım için, o insanları kırmamak adına gidip Kiev'in merkezi noktalarından videolar paylaşıyorum. Bazen başkalarının videolarını paylaşabiliyorum. Çünkü o insanlar mutlu olsun istiyorum. Benim buradan hiçbir gayem, hiçbir yan gelirim yok arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Böyle devam ettiği sürece dediğim gibi ben artık video paylaşmak da istemiyorum. Üzülüyorum yani. Yani hiç olmazsa benim bir kere biraz olsun onure edilmem, biraz olsun takdir edilmem hakkım değil mi? Ben buradan hiçbir insanlardan para kazanmıyorum. YouTube bana bir ödeme yapmıyor. Hiçbir aylık gelirim buradan yok. Dediğim gibi sadece sırf insanlar mutlu olsunlar diye burada videolar paylaşıyorum. Dediğim gibi sizler eğer beni takip ediyorsanız, eğer bana yazacaksanız normal bir şekilde yazın ya da yazmayın arkadaşlar. Beni takip etmeyin. Yani gerçekten hiç kimseyi zorla bir şey yaptırmaya niyetinde değilim.